Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Kardeşim beni daha çok tanıyor yoksa ben onu daha çok tanıyor onu öğreneceğiz. Evet.
Sor bakalım.
Benim en sevdiğim takım.
Takım Galatasaray.
Yanlış, Real Madrid.
Oh.
Şimdi benim en sevdiğim yemek.
Noodle.
Doğru. Benim en sevdiğim futbolcu.
Ee, ne olur? Ronaldo mu?
Yanlış, Arda Güler.
Vay.
Ee,
Ya gitti yüzüm.
benim en sevdiğim arkadaşım.
Arkadaşım. Unuttum.
Öyle şey yok.
Tamam sok. Ben şimdi sen geç.
Tamam.
Geç. Şimdi ben soracağım arkadaşlar. Benim en sevdiğim yemek.
Ee, pilav.
Hayır, tavuk. Silecek. Hmm. Ben kaç tane takım değiştirdim?
İki.
Hayır. Üç. Kal biraz, kal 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 çık. Ee, benim en sevdiğim oyun.
Roblox.
Brawl Stars. Hmm, ne desem? Benim en sevdiğim spor.
Futbol.
Evet. Ee, en sevdiğim futbolcu.
Arda Güler.
Hayır. Çağan, Hakan Çalhanoğlu. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi değişim yapacağız.
Açtım. Arkadaşlar bu benim abim. on beş yaşındaki abim beni ne kadar tanıyor. En sevdiğim yemek.
Makarna.
Yanlış. En sevdiğim, en sevdiğim ülke.
Portekiz.
Yanlış, Türkiye. En sevdiğim renk.
En sevdiğim mavi.
Yanlış, yeşil.
Evet, doğru biliyorum. En sevdiğim aileden birisi.
Ne?
En sevdiğim aileden birisi.
Anne. Anne.
Doğru. En sevdiğim ev ama takımlı ev.
Nasıl yani takımda?
Sok.
Ya nasıl yani takımda? Öyle bir şey yok.
Yani şey, ev var üstüne ga- böyle Galatasaray, Fenerbahçe logoları var. Hangisi en sevdiğin?
Galatasaray.
Doğru. Ee, en sevdiğim ilaç.
En sevdiğim ilaç. Ne bileyim ben ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, video bitiyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.